İyi ki doğdun buna sığabilecek mi arkadaşlar?
Arkadaşlar hepiniz doğum günü videoma hoş geldiniz.
O arkadaşlarım.
Heyecanlıyım çünkü <laughs> şöyle ayakkabılarımı göstereceğim de buradan görmüyorsunuz. Neyse illa göreceksiniz zaten. Şimdi bu masayı organize etmeye çalışıyoruz hep beraber. Yani hep beraber dedim, sadece 4 kişi. Neyse arkadaşlar, zaten 4 kişi hayatımda olması gereken ve değer verdiğim insanlar.
Ay sağ ol.
Ayağı ağlayacak, işeyecek.
Ağlayacağım şimdi.
Dur gel işeyeceğim.
Ben oradan geçecektim, geçir.
Öyle.
Bir dakika dur.
Şey yok, türkü yok. Olmadı.
Öyle şu korsemi de bir göstermek isterim.
Şey.
Evet duyuyorum, çok
Beyza mıydı ismi neydi?
Fatma Nur.
Ha, Fatma Nur.
güzel abla. Nereden aldın? Link yok arkadaşlar.
Onu tutsana.
Link yok arkadaşlar.
Oraya bağlı.
Arkadaşlar bugünün konsepti pembeydi.
Sizce?
Araya şey koydum. Yoksa başta mı olmalıydı?
Pembeydi ve pembe giyen tek benim.
<laughs> Bilemedim.
Bence kelimeleri ayırmak için
Çünkü pembe de şalım ama evet.
Bence de iyi oldu.
ki'yi de
Boş ver.
Çünkü
ayırsaydık bari.
bu arada ben de topuklu giydim Şevval için.
Aa doğru ya.
Ama
Şevval yalnız
O kadar yok.
Koşalım
iyi.
kalmasın diye.
birbirimize gelin.
İkinci bir şeyimiz yok. Boş ver.
Ama düşmeyelim.
Salaklar.
Nereye? Ha, balonlarımız gidiyor. Bugün Şevval'in doğum günü ve çok şey yapacağız arkadaşlar.
Ne uğraştırıyor anasını.
Aslında ben dün kutlamalara başlamıştım. Bu ne? Kutlamalara başlamıştım. Halay malay çektik.
Ama yine de iyi ilerledin.
Yine de iyi ilerledik yani Şevval'le.
Kutlama. Allah çekme.
Bence gayet ideal.
<laughs> Bence de.
Tut bir balonu.
Ne bekliyorsun?
Ben beyaz tutmak istiyorum.
Tamam.
Kapak fotoğrafı. Gelsenize ya, hepimiz balon tutalım.
Bir dakika.
İyi ki tutuyorum ben.
Ha.
İyi ki doğdun yapıyoruz.
Tamam tutun işte, onu da tutun.
De.
Hayır, dıdı oldu bu.
Saçmalama.
İyi ki dıdı. İki D göndermiş.
Allah kahretsin.
O ya.
Bunlar cezası.
Dur dur. Şevval Şevval. Gel geri. Geri gel. Eline diğerkini al.
İyi ki dıdı.
Diğerkini al eline.
Burası açıldı.
Nereye?
Bunu tekrar bağlarız.
Açılmamış mı?
Yok şöyle.
Dur şey yapma gel.
Azıcık daha yaklaşalım.
Galiba fazladan var.
Şey deriz bunu şöyle.
Al. Bunu
Gel senle de.
Yok.
tak başına istersen.
Yok.
Bu şekilde.
Bence düğüm atmamıza gerek bile yok.
Var.
Bir kere daha geçireyim.
Lan ben...
Arkadaşlar biz şimdi doğum günümü organize etmeye çalışıyoruz. <laughs> 4 kişi olarak.
Başka kim? Evin en yalnız insanı.
Çok konuşmak isterdim ama hiçbir şey söylemeyeceğim çünkü
Susmak erdemli.
<laughs> susmak erdemliktir. Hiçbir şey söylemeyeceğim yani.
Hı.
Bu kadar. Şimdi buraları ayarlamaya çalışıyoruz. Pembe balonlar falan filan.
Başka ip yok mu arkadaşlar?
Bu 2 saattir beyaz balon şişirmeye çalışıyorum. Başka ipimiz yok canım, o kadar.
Bu normalinden daha güzel ya, bunu aldım ben de.
Arkadaşlar bakın.
Ha?
Abi iyi ki tripodu getirmişim ya. Çok güzel bir video olacak.
Evet bu arada.
İnanıyorum çok güzel bir video olacak.
Adam.
Adam.
O kadar.
Ben ne yaptım?
Bu orman doğum günü ormanı oldu.
Bu mu takma?
Peki.
Ne?
Bir şey diyeceğim, bacağım kaşındı.
Nın nın.
Kaşınma lan.
Umarım üstüme karıncalar falan gelmiyordur.
Yok şunları ittir.
Bir tane.
Sıra sıra.
Hayır hayır, benim tarafıma doğru.
Ama bak birinciyi patlamışsın Beyza.
Ha. Tatlı oldu.
Balon ver.
Bakayım.
Balon balon.
Şevval çabuk ver. Şevval.
Bir dakika hemen alacağım.
Kameraya gösterin diyeceğim de dönemem.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir tanesi buraya olacaktı.
Asabiliriz.
Atamayız.
Asamayız.
Çiviniz varsa çakalım.
Nasıl asacaksın cidden, çok merak ediyorum.
Ver bana.
Çiviniz varsa çakalım.
Bıçağı ver.
Oo ciddi ciddi.
Ne oldu? İyi ki doğdun yazısını buraya asmaya çalışıyoruz ve
Hiç fark etmediler.
Beyza ilk defa bir işe yaradı. <laughs> Beyza gerçekten seni tebrik ediyorum ya.
Hiç fark etmediler.
Tut bakayım oraya doğru.
Tamam.
Tamam. Sen burada tut. Getir.
Ama yine de iyi ilerledim.
Ben yok. 2 dakika.
Ya çok tatlı oldu.
Ya çok mutlu.
Bakar mısınız?
İyi ki. İyi ki.
Bence olur ya.
İyi ki.
Ben de
Doğum günün kutlu olsun.
Şevval. Yeni yaşın kutlu Şevval.
Yaşın kutlu olsun.
Şevval adamın da çok
Tamam ya, okey.
Oh my God.
Harbi bence çok iyi o.
Şevval bence bu düşmeden fotoğraf çekin.
Aynen.
Pasta en önemli şey, bunu aldım yani.
belki kaldırabilir. Bir ihtimal.
Dikkat edin de beliniz ağrımasın.
Hoppa.
Yok canım, ne alakası var.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şeyin altına taş falan sıkıştırsak mantıklı değil mi?
Alakası var abi.
Şimdi tarafa, şu tarafa sıkıştırırsak olur aslında. Bak bu taraf yüksekte.
Nasıl mantıklı değil mi?
Oranın altına bir şey bulabilir misin?
<laughs> Ne bulacağız ama?
Şunun altında ne kadar boşluk var?
Bilmem bakayım.
Çünkü böyle durması lazım.
Bayağı var.
Bakayım.
Yatay lazım işte. Ben doğa insanıyım.
O taşını altına ben de kalır bilmiyorum.
Evet. Heh, tamam.
İyi mi?
Tamam mıdır?
Tamam, bu işi de hallettik.
Oo bayağı sağlam oldu. Şu an bile.
Çok mutluyum.
Kural.
Tamam, şimdi eşyaları...
Islak mendil ver.
Var mı ıslak mendil?
Islak parçası.
Böcük.
Böcük.
Arkadaşlar. Aa böcek deyince kaçtı.
Arkadaşlar şimdi pastayı açıyorum.
Açma bir iç suyunu iç.
Ben su içmeyeceğim, bana su.
Sonuç rahatla.
Ya iste.
Naz yapma.
Biri oradan telefonu alsın, çeksin beni.
Elem. Sağ olasın. Da bu tip. <laughs> Benim saçım.
Ben şurada durayım, bekle dur.
Okey.
Evet Azra buradan çek.
Çok tatlı.
Galiba. Alayım mı şunu?
Arkadaşlar doğum günü pastam şaka. Göster.
Yeter.
Yiyeceğim şimdi, çok tatlış. Bu arada doğum günümü kutlayan herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Kurdelesinden ısır istersen.
Yakıyorum.
Ben tutayım, sen öyle yak. Yaklaştırsana bir şey Fatma'nın.
Onu uzun süre
Dedim ya sana.
Hani sönmüyordu yaprağı. Tamam alıyor. Bırak.
Mum da söner herhalde sana.
Tamam hadi şimdi şey yapıyorum. Dilek tutmam lazım, dur.
Beni kadar küfür ettiğini söyleyebilirsin.
Durun ilk önce şarkımızı söyleyelim.
Tamam.
İyi ki doğdun Şevval. İyi ki doğdun Şevval. Niye sadece ben söylüyorum? İyi ki
Sesim kötü.
Söylesene de.
doğdun, iyi ki doğdun.
<laughs>
Mutlu yıllar
Bir daha yakayım mı?
Evet.
sana. Doğum günün kutlu olsun Şevval.
Olsun.
Tamam.
Üfle. Üflüyorum.
Dur dilek. Dua et yani.
Beni dileyebilirsin.
Dilek değil de.
Hani beni dileyebilirsin.
Tamam.
Bitmiyor benim dilekler.
Yeter, yeter.
Dilekler
Tamam üflüyorum.
Tamam hadi. Foto çekinelim ondan sonra. Hadi foto çek. Evet. Hediye vakti.
İlk en yakın arkadaşım.
İlk en iyi.
Senin ağzını.
Şimdi şöyle.
25 sene, tamam. Teşekkür ediyorum.
25 mi?
Öncelikle düşünden yeterli. Biliyorum ama bu sefer.
Yalan.
Yalan.
İlk önce küçük olanı aç.
Yalan.
İlk önce küçük olanı aç.
Ha, iki tane, tamam. Açıyorum. Açıyorum.
Açıyorum.
İyi ki doğdun prenses. Evet.
Paketlememiz şey etme ama.
Hayır, gayet tatlı bu arada.
Öbürü çok daha kötü.
<laughs> Yok kız güzel olmuş.
Saçmalama, uğraşmışsın, emek vermişsin.
Paketleyemiyorum.
Kendine gel.
Ah o geceler.
Düşünmüşsün.
Aynen.
Uyuyamadım. Ders çalışamadım.
O kadar harbi ders çalışmayıp bu hediyeyi hazırlamam benim için çok...
Dün 2.30'da yattım ben sen. Sen niye 2.30'da yazdım sanıyorsun?
Ya. Aa evet bu arada. Şaşırttın beni geç yatarak. Düzgün açayım da.
Kaçta kalkıyorsun normalde?
7 gibi falan.
Aha.
Ya.
Kılıf mı?
Çok tatlı. iPhone 11 için. Bakın.
Yok. <laughs> Sağ ol.
Hayır, neydi benim eski telefonum?
Huawei P Online.
C2.
Huawei P
Ha, o
Ha,
Online.
iyi ki.
pardon.
O ondan da önce.
Huawei P Online. Bir adet Huawei P Online kılıf. <laughs> Çok tatlı, çok tatlı.
Biz de görelim.
Çünkü çok kırbiyeli yap.
Kurabiyeli.
Çok güzel.
Çok tatlı.
Şimdi öbürü.
Kurbiyeli. Dedi.
Mutlu olur musun bilmiyorum.
Ha.
Döverim ben bunu bu arada.
Pek ne olduğunu tahmin edeceğini sanmıyorum ama.
Daha heyecanlı.
Kumbara mı?
Yok.
Zor mu?
Bunu kendim yaptım.
Oo.
Ya kendin yapman zaten mükemmel bir şey benim için.
İlk defa kendim bir şey yaptım.
Barbie dolap. Yani şey var, sen kıyamadın çıkartın.
Boş ver. Birkaç yüz
Aha çıktı.
posta İçinde de bir şey var.
Oha, elinle yapmış.
Ha siktir.
Şaka mısın? Çok tatlı.
Teknoloji tasarım.
İlk defa ödev olmadan bir şey yaptım.
İçerisinde de notlar.
Dökme.
Çok tatlı bu arada.
Ne yapıyorsun biliyor musun? Açıyorsun.
Kıskandım.
Al içinden bir şey. Küfür ediyorum.
Ya her zaman sağlıklı ve mutlu yaşama.
Diğerlerini sesle okuma. <laughs> Ne geleceğini bilmiyordum.
Ne?
Nasıl ben bunu beğenmem sence? Çok tatlı.
Harbiden kız.
Hayır.
Nasıl ama? 2 gündür gururla bakıyorum.
Çok tatlı.
Mük.
Sarılalım gel. Teşekkür ederim.
Kızım bu sırtını açıyorsun.
<laughs> Ben böyle şeyleri çok severim zaten.
O sırada bizim hediyenin gelişi.
Kendisi uğraşmış, yapmış yani. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Bu kadar.
Devam edecek bir şey bu. Bunu sen de dolduracaksın.
<laughs>
Biz de yapacağız. Beraber de yaptığımız bir şey olacak.
Biz kapağını boyayamadık. Cesaret edemedik.
Cesaret edeme değil. Beyza son güne bıraktığı için kaldı yani.
Evet. Beyza son güne bıraktı. Neden? Çünkü okuldan her geldiğinde uyuduğu için 14 saat.
Ben de işe gidiyorum. Gelmiş bana diyor ki bunları çıkart.
Tamam neyse.
Tamam neyse.
Hani bana bırakıyor, anladın mı? Kendisi birde falan çıkıyor.
Bunun devamını tabii ki de birlikte getireceğiz. Bir ömür boyu inşallah.
Bu poşet şaka mı?
Bir de poşetinin büyüklüğü.
Bu adama dedim ki büyük.
Hayır poşet. Hayır çıkardım.
Hani sen niye çıkartmıyorsun ben diyorum.
Hediye burada, poşet burada.
Adam verdi, ne yapayım? Hayır canım, ters başlama.
Tamamdır. Aa biz burada.
<laughs>
Oha!
Bunu ben yazdım orada, oku.
Birlikte geçirdiğimiz bu doyasıya anılar, fotoğraflara uzun bakılınca anlıyor insan ne kadar eğlendiğimizi. Umarım ömürlerimizin sonuna kadar hep bu yıllardaki gibi eğleniriz. Burada içeri...
Buralara yazı yazacaktık işte, yetmedi. <laughs>
Bu ne?
Eymen falan da koyduk bu arada.
<laughs> Oha!
Var var, her şey var.
Böyle bir şey göstermek istiyorum. <laughs> Çevir.
Bir dakika bir dakika.
Bir şey diyeyim mi? El yapımı harika.
Buzlu bardak.
Ya bunun daha güzel olacaktı da.
Bu ne?
Olmadı.
Sen şuna bak, helalimiz çıkıyor. Bir dakika dur, bir tane bir şey var, onu göstermek istiyorum ben.
Çıkıyor. Bak nerede biliyor musun şey var. Ben bir sürü foto çıkardım.
Kestim kendimi.
Bakar mısın?
Belki kestim.
Çok sağ ol.
Ben bunu göstermek istiyorum.
Nasıl bir zorbalık? Bizim dörtlü grubumuz 3'e indiği için kenarını kesti.
Ay, baksana. O kadar fotoğraf vardı ki yapıştıracak.
Çok iyi yaptın.
Bak.
Artık sonra yapıştırırsınız, ne diyeyim.
Ben yapıştırırım bunları.
Yapıştırırız
Tamam, çok
Beraber
beraber.
teşekkür ederim. Güzel olmuş bu arada.
doldurursunuz ve daha ne işte.
Ay, işte dedim ki
Aynen.
Ana defteri.
şu eskileri yapıştırayım, ondan sonrasını Şevval hep doldursun diye düşündüm.
Bence de.
Güzel olmuş, güzel olmuş. Eline
Dolduracaksın, ödevin bu şey bak.
Ödevin bu. Tüm hayat.
Şöyle böyle.
Dur bunu buna koyayım da.
Teşekkür ederim.
Allah belanı. Kızın topuklusu var, kırma.
Yani 3 Allah'ın hakkı falan yapıyorlar ya böyle Kur'an.
3 Allah'ına.
Yalnız gofret gitmeseydi iyiydi.
Gofreti toplayacağız.
Yok be, gofret gitse de olurmuş. Aldın o zaman mumları.
Beni çekti.
Bu çekti.
Mumlar vardı zaten. Şu kurdaleleri buradan çıkarıyorum.
Bunları da yerdik.
Aynen, Şevval zaten yiyor genel olarak kurdele.
Kesiyorum.
Evet, Şevval şimdi kesecek. Evet ki mükemmel.
Oradan mı kesin?
Harbiden bir pasta oradan mı kesilir?
Kalp ya, o yüzden öyle kestim.
Ya senin bildiğin gibi ya. Tamam, kalbi ortadan kesersin. Kırık kalp.
Ver tabağını Fatma Nur. Fatma Nur.
Ama ilk pastayı.
İçine.
<gasps>
Oha.
Oha.
Oh my god. Evet, devam et.
Bak içine.
Şu an biraz heyecanlıyım.
Oh my god.
Aha, çok güzel.
Arkadaşlar boşuna mı yaptırdık ya?
Allah razı olsun.
Kırayım.
Kurayım.
Kuru. Allah belanı vermesin.
Yalnız benim sunum bok gibi olmuş. Onu sen yiyeceksin. <laughs> Yaşa bak git ya,
Tamam.
Şöyle bu sefer
Tamam.
istemiyorum.
ortadan.
Heh, ben öyle istiyorum.
Böyle mi istiyorsunuz?
Ben öyle.
Böyle.
Evet.
Evet. Ben de öyle istiyorum.
Onu bitir.
Onu bir yiyeceksin Azra.
Ver.
Tamam.
Şu şeyi çek.
Şişesi, heh, tamam aldı.
Doğum günü.
Tamam. Ne kadar çok. Şuna bakın.
Ki frambuaz.
Burada almak isteyen benden alabilir biraz. Bir tık büyük çünkü.
Oy.
Sağ ol Şevval. Bayağı büyük durduğuna bakma.
Büyük durduğuna bakma.
<laughs>
Onu yiyecek.
Yeter ya.
Ben de bakayım.
Şevval yıllar sonra ilk defa doğum günü kutladı.
<laughs> Var mı? Bence güzel bu arada içi. Tam istediğim buydu yani. Arkadaşlar YouTube için. Hayır, YouTube için. Bunlarda da yağmur yağıyor.
Brandayı muşambayı yırttılar. Limon gibi kızım seni sıktılar. Portakal gibi soydular. Kağıt gibi yırttılar. Brandayı muşambayı yırttılar. Limon gibi kızım seni sıktılar.
Aga hadi. Al bu şey
Portakal gibi soydular. Kağıt gibi yırttılar.
Ben yapmıyorum ya.
Yırt onu yırt yırt.
Bu şarkıdan nefret ediyorum ben bu arada.
Yırt onu yırt yırt.
Benim hocam ama ya. Ya gel ya. Abla ben elimi ver. Elimi.
Lan dişi de.
Sesi, gönlümün nezihinde aklın gölgesi. Yüzünden kırdım herkesi, şeytanın bacağını kıramıyorum. Benim oldu şansın böylesi, yemin bozuyorum her pazartesi. Ayrılık yüzünden kırdım herkesi, hayatın akışına uyamıyorum. Güzeller hep seviliyor, sevenler yuva kuruyor, ben niye kuramıyorum? Yazgımla kandım çaklı, kalbim hep alacaklı. Hayalim üç kelime ama şöyle evli mutlu çocuklu. Yazgımla kandım çaklı, kalbim hep alacaklı.
Aa, hadi peşin peşin yapalım hadi. Ama burası yokuş çıkıyoruz. İnmek lazım.
Hadi bir daha.
Ayağım terledim.
Bu deliler ne yapıyor?
Nasıl olmuşum?
Dikkat.
Azra bayağı
Şu an Beyza müzik dinliyor. Ve gidiyoruz.
Yukarı tut.
Şarjım 2, muhtemelen dayanamayacağım. Eve geçince artık çeker miyim bilmiyorum ama şimdilik haberiniz olsun. Eve gidiyoruz şu an. Otobüs geldi mi? Yok. Gelmedi. Ay çok yoruldum.